Apple geçtiğimiz günlerde düzenlemiş olduğu Spring Loaded etkinliğinde yeni nesil 2021 model iMac ve iPad Pro'yu tanıttı. Her iki cihazın da özellikleri nelerdir? Birlikte inceleyelim. Spring Loaded etkinliği kapsamında birçok yeni ürünle karşımıza çıkan Apple, yeni nesil iMac 2021 cihazını tanıttı. 7 farklı renk seçeneğiyle piyasaya duyurulan bilgisayar göz alıcı tasarımla dikkatleri üzerine çekti. Beklenildiği gibi yeni iMac 2021 modeli 27 inçlik iMac'in cihazında kullanılan 10. nesil Intel Comet Lake işlemci yerine Apple'ın kendi tasarladığı M1 işlemciyle geliştirildi. 24 inç boyuta sahip olan iMac 4.5K Retina ekran içeriyor. Canlı ve parlak görüntüler için 11.3 milyon piksel ve 500 nit parlaklık oranı vaat ediyor. Kavisli bir ekran arkası tasarımı yerine düz bir görünümü tercih eden Apple, cihazın eski nesillere göre %50 oranında daha sessiz çalıştığını açıkladı. Ayrıca ekranda renk sıcaklığını otomatik olarak ayarlamak için True Tone teknolojisinden de yararlanıldı. Yeni iMac 1080p ve FaceTime HD kamera, stüdyo kalitesinde mikrofonları ve altılı hoparlör sistemine sahip. Ayrıca Apple şimdiye kadarki en iyi kamera ve ses performansını bu cihazla sağlayacağını da ileri sürüyor. Tüm bunların yanı sıra Touch ID ilk kez yeni iMac ile birlikte hayatımıza giriyor. Apple, küresel pazarlama çalışmalarından sorumlu kıdemli başkan yardımcısı Greg Joswiak yeni iMac 2021 modeli ile ilgili şunları söylemişti. M1 işlemci Mac için devasa bir adım. Bugün çığır açan M1 işlemciyi ilk kez bir iMac için tanıtmanın heyecanını duyuyoruz. 7 çarpıcı renk tasarımı ile etkileyici 4.5 Retina ekranı, ileri düzey performansı ve macOS Big Sur işletim sistemi ile bir araya geldi. Yeni iMac'in kısaca özelliklerinden bahsedecek olacak isek, ekranı 24 inçlik 4.5 Retina ekran, 4480'e 2520 çözünürlüklü True Tone teknolojisiyle 500 nit parlaklık sağlamakta. İşlemci tarafında Apple'ın M1 çipi kullanılırken depolama tarafında ise 256 ve 512 GB'lık SSD kullanılmış. RAM'de ise 8 GB'lık RAM kullanıldığı görünüyor. Kamerada ise M1 görüntü sinyali işlemcisine sahip 1080p FaceTime HD kamera kullanılırken bağlantı teknolojilerinde ise 2 adet Thunderbolt girişi, USB 4 bağlantı noktası, 3.5 mm'lik kulaklık jackı ve gigabit Ethernet girişi mevcut. Bataryası ise 143 Watt güç adaptörüyle birlikte 2 nm'lik güç kablosu. 7 farklı renk seçeneğine sahip yeni iMac 2021 cihazları 3 farklı satış konfigürasyonu içeriyor.
Bunlardan ilki 14.399 TL satılacak başlangıç sürümünde 8 çekirdekli CPU, 7 çekirdekli GPU'su olurken 256 GB'lık depolama alanı ve 8 GB'lık RAM'i mevcut. 2 adet Thunderbolt, USB 4 bağlantı girişi ve Magic Keyboard yer alıyor. 8 çekirdekli CPU, 8 çekirdekli GPU'da ise 256 GB depolama, 8 GB'lık RAM, 2 adet Thunderbolt, USB 4 bağlantı girişi, 2 adet USB 3 bağlantı noktası, Gigabit Ethernet ve Touch ID özellikli Magic Keyboard ile 16.699 TL'den alıcı karşısına çıkacak. Aynı donanımın 512 GB'lık depolama sürümü ise 18.899 TL'den listelenecek. Bu fiyatın günümüz bilgisayar fiyatlarıyla kıyaslandığında normal olduğunu söyleyebiliriz. İlk defa 30 Nisan'da satışa çıkacak olan 24 inçlik iMac 2021 model cihazı Mayıs ayının ikinci yarısında alıcıyla buluşabilecek. M1 işlemcinin yeni iMac modeli ise yeşil, sarı, turuncu, pembe, mor, mavi ve gümüş renk seçenekleriyle içerecek. Fakat cihazın başlangıç modelinde ise yalnızca mavi, pembe, yeşil ve gümüş opsiyonları bulunacak. 2021 model iMac'in özellikleri neler kısaca bahsetmiş oldum. Sırada 2021 model iPad Pro'da. Apple geçtiğimiz günlerde düzenlemiş olduğu bir etkinlikte 11 inç ve 12.9 inçlik iPad Pro'nun yeni versiyonlarını tanıttı. Beklendiği üzere bu en güçlü tabletlerden beklentiler sunulan yeni özelliklerle birlikte daha da yukarıya çıkıyor. Tasarım açısından yeni tabletlerin diğerlerinden farkı yok gibi görünüyor. Yeni tabletler 2018'de gördüğümüz yeniden tasarlanmış Pro modelleriyle birebir aynı. Sadece birkaç ufak dokunuşun bulunduğunu söyleyebiliriz. Örneğin iPad Pro'nun kameraları ve LiDAR sensörünü çevreleyen kamera çıkıntısı biraz daha düzleştirilmiş. En büyük değişikliklerden biri ise ekran tarafında. Apple bu yıl yeni bir mini LED arka aydınlatma sistemiyle birlikte Liquid Retina XDR panelini tanıttı. Her bir aydınlatma birimi tipik bir LCD panelde bulacağınızdan çok daha küçük olduğu için Apple ekranın her inç karesinin arkasına daha birimi toplayabilir. Toplamda 10.000 LED gibi bir rakamdan söz ediliyor. Bu ekranın belirli bölümleri için çok daha gelişmiş kontrast ve genel olarak önemli ölçüde daha yüksek parlaklık için daha sıkı kontrol edilen aydınlatma anlamına geliyor. Merak edenler için maksimum tam ekran parlaklığı geçen yılki modelde bulunan 600 nit parlaklığa göre önemli oranda artarak 1000 nite çıkıyor. Ne var ki bu yeni ekran teknolojisi sadece 12.9 inçlik iPad Pro'da sunulacak.
Yine de Apple her zamankinden daha fazla şekilde önemli olanın cihazın içindekinin olduğunu dile getiriyor. Bu nedenle yeni iPad Pro modellerinin her ikisi de şirketin daha yeni MacBook Air ve Pro modellerinde de yeni duyurulan iMac'te bununla aynı şekilde Apple'ın M1 çipini barındırıyor. Aslında gelen ilk haberler Apple'ın A14 Yonga setinin M1'in tasarımına dayalı olarak geliştirilmiş bir sürümünü kullandığını öne sürüyordu. Ancak şirket görünüşe göre masaüstü sınıf yongasını tamamen aktarmaya karar verdi. Şirketin profesyonel düzeydeki iPad'leri her zaman en güçlü tabletler olmuştur. Ancak Apple'ın popüler iPhone 12 serisinde bulunan aynı A14 yonga setini içeren 2020 model iPad Air'ın piyasaya sürülmesi daha uygun fiyatlı bu tablete çekirdek performansı tarafında avantaj sağlamıştı. Apple M1'in eklenmesiyle birlikte iPad Pro bir kez daha performans anlamında Apple'ın tablet serisinin en tepesine çıkıyor diyebiliriz. Apple iPad Pro'da performansı artırmanın ötesinde bu tableti kullanıcılar için daha profesyonel hissettirmenin başka yollarını da buldu. En fazlasını talep eden kullanıcıların dikkate almışa benzeyen şirket yeni iPad Pro'nun USB-C bağlantı noktasını USB 4.0 destekli bir Thunderbolt bağlantısı noktası olarak ikiye katladı. Apple bu iyileştirmelerle birlikte kablolu bağlantılar için bant genişliğini 40 gigabit civarında zirve yaptığını ve insanların süper hızlı harici depolama ve 6K çözünürlükte sunan Pro Display XDR'ın da aralarında olduğu yüksek çözünürlüklü ekranlar gibi yüksek performanslı aksesuarları kullanabileceklerini söylüyor. 2021 model iPad Pro modelleri aynı zamanda 5G ağları için destek sunan ilk Apple tabletleri olacak. Bu iPad'lerin hücresel modellerinin birçok 5G ülkesinde bulunan 6 GHz altı bantları destekleyeceği anlamına da geliyor. Üstelik Amerika'daki iPad Pro sürümlerinin iPhone 12 serisinde olduğu gibi 5G ağlarını destekleyeceği belirtiliyor. Yeniliklerin listesi bununla da bitmiyor. Yeni bir 12 megapiksel ultra geniş ön kamera sürekli şekilde gerçekleştirdiğiniz video görüşmelerinizi biraz daha iyi görünmesini sağlayacaktır. Center Stage adı verilen bir özellik ise her zaman arama pencerenizin tam ortasına geldiğinizden emin olmak için daha geniş görüş alanı kullanılıyor. Bu arada arka kamera artık bir iPhone 12 ile fotoğraf çekerseniz göreceğinize benzer biçimde Smart HDR 3 işleminden yararlanıyor. Karalamalar için genişletilmiş dil desteği gibi bir dizi iyileştirmenin de gelecek haftalar içerisinde çıkacak olan iOS 14.5 güncellemesiyle birlikte gelmesi bekleniyor. Apple yeni iPad Pro'ları şimdiye kadarki en güçlü ve gelişmiş iPad olarak adlandırdığında boşa konuşmuyor gibi görünüyor. Her iki modelde de 30 Nisan'da yurt dışında ön siparişe çıkacak ve Mayıs ayının ikinci yarısında dağıtıma sunulacak.
Türkiye için ne zaman çıkacağı ise henüz belli değil. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlere Apple'ın yeni tanıtmış olduğu 2021 model iMac ve iPad Pro'yu detaylı incelemiş olduk. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.